Seni meşhur edeyim mi? Bak YouTube kanalım var, oraya koyarım. El sallayacağım mı hayranlara?
Yok hayır.
Tamam peki. <laughs>
Kaç abonesin?
Daha bin olmadık. sekiz yüz on yedi. on iki ya da.
Tamam olursun.
Olurum değil mi?
Nasıl olursun?
Hı hı, olursun derken kötü anlamda demedin değil mi?
Hayır hayır demedim.
<laughs>
Tripolis Antik Kenti'ndeyiz. E, Tripolis Lidyalılardan kalma bir antik kent. Şu, e, şu günümüzde Buldan sınırları içerisinde yer alıyor. E, şehrin şu an Kemerli Yapı denen bölümündeyiz. İlk girdiğimiz yer küçük bir alandı. E, Kemer'deki Parion kentine benzettik, hatta küçük bir yer zannettik ama e, ilerledikçe çok geniş, büyük alanlar var ve burası çok güzel bir yer. Kemerli yapının içerisinde boşluk alanlar var. Tabernalar deniyormuş bunlara. Tabernalar yani dükkanlar. Sizce burada ne satılıyordu? Ne dükkanıydı burası? Burası hamam. Tripolis şehri sakinleri burada çimiyorlardı. Ee, burada tuvaletler. Sosyalleşerek işlevler, işlemlerini görüyorlardı. Burada da muhtemelen bir göbek taşı gibi bir şeyler vardır ortada. Yıkanıyor, çimiyor, kurulanıyor, çıkıyor.
Kadınlar günü ne zamanmış? Soran olursa söyleyelim.
Nasıl?
Kadınlar gününü soran olursa ne zamanmış söyleyelim.
<laughs> Perşembe günü Kadınlar Günü.
Perşembe günüymüş arkadaşlar.
Ve saat yediden sonra her gün Erkekler Günü.
Şöyle güneş gitmişken.
Yani tamam açık tuvalet ama hep zayıf insanlar mı varmış acaba burada?
İki kişi yan yana oturamaz.
Tripolis'i izliyorum. Gözlerim kapalı.
Tripolis seyirdeyiz. Evet, şimdi bir toparlarsak. Tripolis Antik Kenti'ni gezdik, tamamladık. E, Tripolis Antik Kenti Lidyalılardan kalma bir antik şehir. Bu birinci bilgimiz. Fakat bir uzantısı Frigya'ya, bir uzantısı Karya'ya dayanıyor. Yani bir ucu Akdeniz'de, bir ucu İç Anadolu'da diyebiliriz. Güzel bir şehir, büyük bir e, alan, üç kilometrelik bir alanı kapsadığı söyleniyor. Hala çalışmalar devam ediyor. E, küçük bir düzeltme yapmak istiyorum. Az önce hamam dediğim yer yalnızca umumi tuvaletmiş. Hamam biraz daha ilerideymiş. Yanlış bilgi vermek istemedim. Şöyle bir tekzip yapmak istedim. Güzel, beğendik. Hocam sen ne diyorsun?
Evet.
Beğendin mi?
Yani ücretsiz olması da beni şaşırttı.
Ha, evet.
Bence e, kesinlikle paralı olsun. Bir de burada çalışan büyük bir ihtimal bir bekçi abi falan var. Burada o işleri yapan tuvalet falan, bir tane tuvalet var zaten. Çok temizdi. Ondan sonra her şeyi vardı. Gayet iyiydi. Dediğim gibi ücretli olursa böyle yerler bence daha iyi olur. Vatana millete katkı, devlete para. Gayet iyi.
Daha fazla arkeolog çalışır, daha fazla sanat tarihçisi çalışır.
Evet. Abone olmayı unutmuyorsunuz. GO's life.
Bakalım sonraki durağımız neresi?
Merhaba dostlar. Artık kamp vakti. Tripolis bitti. Otağımızı kurduk. Kameraman arkadaşım Kamer var değil tabii ki de. Emre Şempire kamerada.
Gayet iş yapar, eski dediğime bakmayın. Emre'nin yuvası orası. Biz yukarıda kalacağız. Etiketler nasıl olmuş? Değil mi? on numara. Gülen Hanım yemeğimi, yemeğimizi hazırlıyor. Evet. Gülen Hanım yemeğimizi hazırlıyor. Ondan sonra buraya bir de dönelim. Bir şey gösterelim. Gülen Hanım.
Merhabalar.
Birazdan yemeğimizi yiyip daha sonra yatarız. Şimdi ama en güzel şeyi göstereyim size kardeşim. Gördünüz. Artık güneş enerjisi aktif hale geldi. Biraz dağınız, kusura bakmayın ama bunları daha sonra size anlatacağım. Tekrar kurulumunu da göstereceğim. Ama şöyle yapalım. Takalım fişimizi. Evet, elektriğimiz gelmiş olması lazım. Bakalım. Gelmiş, evet. Işıklarımız yanıyor. Görüşürüz.